Aşağıdaki şekilde gösterildiği gibi Mesut ve kardeşi Cafer özdeş trambolinlerde zıplamaktadır. İkisi aynı anda zıpladığında başlarının hizaları eşit olduğuna göre Cafer'in boyu kaç metredir? Şimdi Cafer'in boyuna bakmak istiyorsak bu iki uzunluğun arasındaki farka bakacağız öncelikle. Şunları bir çıkaralım. Şimdi bu kök 441 bölü 100 aynı zamanda. Yani kök 441 bölü kök 100. Kök 441 21'dir. Kök 100 10'dur. O yüzden 2,1 bu aradaki mesafe. Buna baktığımız zaman öncelikle bileşik kesre çevireceğiz. Yani 25 kere 1 25, 24 daha 49 bölü 25. Bu da 7 bölü 5'e eşit olacak. Ondalık kesire çevirelim. 2 ile genişlettiğimiz zaman 14 bölü 10'dan 1,4 de bu. Şimdi ikisi arasındaki fark şurayı verecek. Yani 2,1'den 1,4'ü çıkardığımız zaman bu aradaki mesafe 0,7'ymiş. Bu aradaki mesafeyi de Mesut'un boyundan çıkardığımız zaman Cafer'in boyunu bulacağız. Yani 1,8'den 0,7'yi çıkardığımızda 1,1 Cafer'in boyu olarak buluyoruz.